Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Es-salatu mi'racul mu'minin. Değerli muhterem abilerim, Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri bizi Sadat-ı Kiram efendilerimizin yolundan ayırmasın.
Amin.
Bizi kendisine hayırlı kul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı ümmet, saadatlara hayırlı evlat eylesin.
Amin.
Elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği kişilerin zümresine ilhak eylesin. Muhterem abilerim, Cenab-ı Rabbul Alemin bizlere bahşetmiş olduğu iman nimetini ölüm anına kadar korumayı, imanla ahirete göçmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin inşallah. Ölüm anına dek saadatlara hizmet etmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Bu gece, bugün inşallah Miraç gecesini idrak ediyoruz. Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri bu mübarek gün ve geceleri yüzü suyu hürmetine hatalarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Miraç gecesi malumunuz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi ile buluştuğu gece diye ifade ediliyor. Başta okumuş olduğum ayeti kerimede de Cenab-ı Rabbul Alemin Miraç hadisesinin başlangıcından bahsediyor. Başka bir ayeti kerimede de Necm suresi olması lazım. Şimdi hatırıma öyle geldi. Orada da Miraç hadisesinin devamından bahsediyor.
Miraç hadisesinin içeriği hakkında ise bize ulaşan mütevatir hadisler çerçevesinde Miraç'ta tam olarak ne olmuş onu öğreniyoruz. Malumumuzdur ki Kur'an-ı Kerim tafsili bir kitap değildir. Yani böyle açtığınız zaman her şeyi böyle incelikleriyle açıklanmış, ortaya konmuş olarak bulamayız. Dolayısıyla onu açıklayan, onu ortaya koyan, onu tafsil eden Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Çünkü Miraç hadisesini de birebir kim yaşamış? Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşamış. Yani şöyle söyleyelim, her peygamberin bir hususiyeti var. Bizim peygamberimiz ise hiçbir peygamberin, değerli abilerim, sahip olamadığı bir payeye sahip olmuştur desek doğru söylemiş oluruz. Çünkü Hz. Musa aleyhisselam Kelimullah'tır biliyorsunuz. Musa aleyhisselam ile Cenab-ı Rabbul Alemin bir çalı vasıtasıyla konuşmuştu. Ama Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi doğrudan huzuruna almıştır. Kâbe kavseyni ev edna. Yani diyor ki öyle yakınlaştı ki Rabbine böyle okla, yayla onun ipi var ya böyle birbirine yakın. Aynı o derece kâbe kavseyni şeklinde ifade ediliyor. O derece yakınlaştı diye Rabbine Kur'an-ı Kerim'de ifade ediliyor muhterem abilerim. Tabi Miraç hadisesinin öncesinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hüzün yılı yaşadı. Neydi? Zaten müşrikler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yeteri kadar işkence, eziyet, sıkıntı veriyorlardı. Boykot yapmışlardı. Mahallelerinden çıkarmıyorlardı. İşte her türlü maddi ve manevi alışverişi Müslümanlarla kesmişlerdi ve onlara tecrit uyguluyorlardı. Bir anlamda mahallelerinden dışarı çıkarmıyorlar. Böyle sıkıntılı bir anı atlattıktan sonra Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin biricik eşi annemiz Hz. Hatice validemizi kaybetti. Ardından Peygamber Efendimiz'i himaye eden, ona kol kanat geren amcası Ebu Talib'i kaybetti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle ifade ediyor. Şu ümmetin başına gelen iki şeyden hangisine üzüleyim, hangisine ağlayayım bilemedim buyuruyor. İkisi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hüzünlendiren, onu üzen şeylerdi.
Böyle bir anda değerli abilerim, tabi müşriklerin boykotları var. Tabi bunları anlatmak aslında bize çok kolay geliyor. Yani boykottu, şöyleydi, böyleydi ama tabi o dönemde yaşanılan şeyleri böyle hissetmek icap ederse düşünün ki açlıktan karınlarına taş bağlamışlar. Yani niye? Çünkü müşrikler bütün Müslümanlarla ilişki kesmiş yani. Kesmişler, alışveriş yok. İşte pazarlara sokmuyorlar. Ya yiyecek un alacaksınız, onu bile müsaade etmiyorlar. Yani öyle size dininizden vazgeçin diye bir abluka yapıyor. Böyle sıkıntılı bir anda Allah Celle Celaluhu bir anlamda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun tahtında ve onunla beraber ümmeti Muhammed'i müjdeliyor değerli abilerim. Yani bütün peygamberler sıkıntıya maruz kalmış, belaya maruz kalmış. Ama Allah Zülcelal Hazretleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ayrı bir şekilde teyit etmiş ve onu desteklemiştir. İşte bu hadisede Miraç hadisesi. Öyle ki müşriklerin azgınlıklarının son safhalarına geldiği bir dönemde işte Mevlid-i Şerif'te de kardeşlerimiz okudular, ağızlarına sağlık. Orada Süleyman Çelebi Hazretleri'nin anlattığı gibi ne yapıyor? Cebrail Aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ilk önce gece yürüyüşü, İsra dediğimiz. Subhanellezî esra bi abdihi leylen. Gece kulunu yürüten Allah'ı tenzih ederim, tesbih ederim. Minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan ilel mescidil aksa ellezî bâreknâ havlehu, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah'ı tesbih ederim, tenzih ederim. Ne için? Linuriyehu min ayatina. Ona ayetlerimizi, ona delillerimizi gösterelim diye. İnnehu, muhakkak ki Allah semi'ul basir. Allah her şeyi işiten ve görendir buyuruyor. Şimdi bu ayeti kerime ile beraber Hazreti Cebrail Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme alıyor. Değerli abilerim ne yapıyor? Belirli bir yere kadar getiriyor. Belirli bir yerden sonra diyor ki ya Resulallah bundan sonra ben gelemem diyor. Yani çok böyle şeyin içeriğine girmiyorum. Hepimiz biliyoruz. Zaten Mevlid de dinlediniz. Çok da sıkmaya da hacet yok. Ortayı bulalım inşallah. Bu gecemizi böyle idrak edelim. Çok detaya girmeden anlatmıyor. Hepimiz biliyoruz zaten.
Ama bilmeyen kardeşlerimiz de yine de hadisenin böyle genel olarak bir zihinlerinde bir şey oluşsun, bir şema oluşsun adına Cebrail aleyhisselam bir yere kadar getiriyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi. Bir yerden sonra artık Cebrail aleyhisselam diyor ki ya Resulallah bundan sonra tek başına gideceksin diyor. Buraya kadar bana müsaade edildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli abilerim ondan sonra tek başına gidiyor ve Rabbisiyle ne yapıyor? Rabbisiyle buluşuyor ki yine Necm suresinde فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Az önce okuduğum ayet-i kerimetin devamında Allah Resulü ile Cenab-ı Rabbul Alemin'in artık nasıllığını bilmiyoruz. Görüştüler. Nasıl bilmiyoruz. Keyfiyetini bilmiyoruz. Çünkü Allah-u Teala şöyle böyle desek cismaniyet atfetmiş oluruz. Ama görüştüler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de var. Yani iki tane şeyi Allah-u Teala hem kendini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yakınlığını ifade ediyor orada. Yakınlık ifade ediyor. Dolayısıyla bir görüşme var ama nasıl olmuş bilemiyorum ki şöyle anlatılır, onu da anlatayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeye durur, namaza durur. İki rekat, iki rekatı tamamlar, üçüncü rekata kalkar, Fatiha, Zamm-ı Sure okur, secdeye gidecekken Allah-u Teala'nın cemaliyle müşerref olur. Orada Allahu Ekber'dir, tekbir alır. Bu namazın adı ne? Vitir namazı. İşte biz de bu hadiseyi istinaden ne yapıyoruz değerli abilerim? Vitir namazını kılıyoruz. Vitir. Vitir demek tek rekat kılınan vitr. Allahu vitrun yuhibbul vitre. Allah tektir, tek olanı sever. Üç rekat kılındığı için buna vitir namazı denilmiş. Ondan sonra otururken hani meşhur okuduğumuz ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibat. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burayı okuduktan sonra ondan sonra Cenab-ı Rabbul Alemin nida ediyor. Esselamu aleyke. Selam senin üzerine olsun. Ya eyyühen nebiyyü. Ey peygamber ve rahmetullahi, Allah'ın rahmeti ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ondan sonra Cebrail aleyhisselam diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tahiyyat biliyorsunuz Allahu Teala ile karşılaşmayı ifade eder. Tahiyyat zaten Arapçada selamlaşma demektir. Selamlaşma, karşılaşma anlamına gelir tahiyyat. Bu hadiseden sonra Hazreti Allah Celle Celaluhu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne yapıyor? Değerli abilerim, üç tane şeyi Müjdeliyor. Bunlardan bir tanesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gözümün nuru namaz. Şimdi namaz ne? Namaz şöyle, sohbetin başında okumuş olduğum hadisi şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Es-salatu miracul müminin. Dikkat. Namaz müminin miracıdır buyuruyor. Müminin miracı. Şimdi bakın düşünün, Miraç hadisesinde Allah Zülcelal Hazretleri ne yapıyor? Namazı emrediyor, farz kılıyor. Detaylarına girmiyorum. Detaylarını siz biliyorsunuz. O namazla alakalı, rekat sayısıyla alakalı detayları. Bizim için şu önemli, Miraç gibi bir hadisede, önemli bir hadisede Cenab-ı Allah namazı ne yapıyor? Farz kılıyor. Doğru mu? Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki Es-salatu mi'racul müminin. Namaz müminin miracıdır. Yani bize şunu demek istiyor. Diyor ki ey ümmetim bak ben miraca çıktım. Ama siz yeryüzündeyken bile Allah'ın miracına çıkabilirsiniz yani. Manevi olarak. Çünkü yani bize hediye olarak da namaz geliyor. Ümmeti Muhammed'e düşünün bak ne Cenab-ı Rabbul Alemin ümmeti Muhammed'e ne kadar kıymet veriyor. Peygamberini miraca çıkarıyor, ümmetine de miraç olarak namazı veriyor. Öyle. İkincisi ne? İkincisi şu. Allah'a şirk koşmayan herkesin affedilip cennete gireceğini söylüyor. Ne kadar büyük bir müjde ya. Öyle değil mi? Miraç'ta bak kim hürmetine? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Yani düşünün, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir adam günahkar dahi olsa, yalnız Allah'a şirk koşmamış olsun, Allah-u Teala onun günahlarını affedecek ve onu ne yapacak? Cennetine koyacak. Bu Miraç'ta verilen müjdelerden bir tanesi. Bir de bize verilen müjde Bakara suresinin son iki ayeti değil mi? Amene Resulü. Son bir ayet mi yoksa? İki ayet değil mi? Amene Resulü diye ifade ettiğimiz onları Cenab-ı Rabbul Alemin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne yapıyor? Onları vahyediyor. Hazreti Peygamber müjde olarak da onları bize getiriyor. Ne var bu ayetlerde ne var? Bu ayetler mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, Amene Resulü'nü okuyan nereye kadar? Sabaha kadar değil mi? Sabaha kadar mıydı? Sabaha kadar Allah'ın muhafazası altındadır buyuruyor.
Mesela Hanefiler her namazlardan sonra toplu olarak ne yaparlar? Amene Resulü okurlar. Ne diyor bu Amene Resulü'nde? Allah-u Teala bize bunu müjde olarak göndermiş ama ne buyuruyor ki bakın. Amene Resulü. Peygamber iman etti. Neye iman etti? Bima unzile ileyhi min rabbihi. Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Vel mu'minun, müminler de iman etti. Kullun, hepsi beraber. Amene billahi, iman ettiler. Neye? Ve melaiketihi. Allah'a iman ettiler. Ve melaiketihi, meleklerine, ve kutubihi, kitaplarına, ve rasulihi, rasullerine, değil mi? Şimdi şeyle karışıyor böyle okuyunca. Ne diyorlar onun adına? Amentüyle karışıyor. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Hiçbir peygamber arasında ayrım yapmayacağını, değil mi? Ne dediler ondan sonra? وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَاِلَيْكَ الْمَصِيرُ. Müminlerin özelliklerinden bahsediyor. Müminler der ki semi'na, işittik, ve ata'na, itaat ettik diyor. Rabbena semi'na ve ata'na. Ondan sonra ne vardı abi? Ve ileykel masir, dönüş ancak sanadır diyor. Ondan sonra dua ediyor. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna. Bizim sırtımıza yük yükleme. İsran kemâ hameltehu alellezîne min kabl. Bizden öncekilerin sırtına yüklediğin yük, kaldıramayacağımız şeyleri yükleme. Bu da şuna yorulmuş. Önceki ümmetler akıllarından geçen her türlü şey için sorumluymuşlar. Ama ümmeti Muhammed yaptığı için sorumlu. Mesela şöyle düşünün. Önceki ümmetlerde ben şuna şunu yapsam dediğin an, düşündüğün an bu senin için bir şey olarak yazılıyor. Defterine bir günah olarak yazılıyor ama ümmeti Muhammed de böyle değil. Ümmeti Muhammed yapmadığı bir fiilden sorumlu değil. Bu burada onun müjdesi var. Bunun en son kısmında da Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Gücümüzün yetmediği şeyleri bize yükleme. Vafu anna, bizi bağışla. Vağfir lena, bize merhamet et, bizi gene bağışla. Varhamna, bize merhamet et. Ente mevlana, Rabbimiz sensin. Fansurna alel kavmil kafirin. Bak neye? Kafirler topluluğuna karşı bize ne yap? Yardım et. Allahu Teala'dan aslında bu Miraç hadisesiyle beraber bu ayetlerin inmesi de Müslümanlara ne yapıyor? Şu müjdeyi veriyor. Siz eğer bunca sıkıntı, bunca musibet, bunca belaya karşı Allahu Teala'ya iman eder ve bu imanınızda sabit kalırsanız, ondan sonra devam, Allahu Teala sizin yükünüzü ne yapar? Hafifletir. Ondan sonra ey kullarım bana şöyle dua edin. Deyin ki Rabbimiz bizim üzerimize ağırlık verecek, bizi sıkıntıya sokacak işlerle bizi ne yapma? İmtihan etme, bize yükleme buyuruyor yani. Ondan sonra diyor ki ey Rabbimiz sen bizim Mevlamızsın, bizi bağışla, bize merhamet et ve günahlarımızı affet diye dua ile ne yapıyor? Amener Resulü'nü değerli kardeşlerim bitiriyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kere miraca çıkmıştır. Ama ümmeti Muhammed günde 5 defa bilinçli namaz kılarsa miraca çıkıyor. Cenab-ı Rabbul Alemin buyuruyor ki Estaizu billah Bakara suresinde Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler! Rabbinizden amenusta'inu bis sabri ve salah. Sabır ve namazla yardım dileyin buyuruyor. Namaz öyle bir ibadet Allah-u Teala bize bu Miraç gecesinde indirmiş ki değerli abilerim, gittiğimiz zaman ahirette ilk sorgu suale çekeceğimiz ibadetlerin başında namazlar tam mı? Namaz tam oluyorsa ondan sonra ne oluyor? Ondan sonrası işler kolay oluyor. İmanla gidersek işler kolay oluyor. Cenab-ı Rabbul Alemin imanla gitmeyi ve bu namaz hesaplarını vermeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri değerli abilerim bu mübarek gün ve geceler hürmetine şuurlu ve kaliteli Müslümanlar olmayı bizlere nasip-i müyesser eylesin. Şu Cenab-ı Rabbul Alemin idrak ettiğimiz 3 aylar ve bu Miraç kandili hürmetine bu deprem bölgelerinde afatlara, belalara maruz kalan kardeşlerimizin de günahlarını affı mağfiret eylesin. Onlara şehit muamelesi eylesin. Onlara şehit hükmünde addetsin. Deprem altında kalıp gazi olan kardeşlerimize de Allah-u Teala sabır ve güzellikle ihsan eylesin. Yeni hayatlarını en güzel bir şekilde kurmayı nasip-i müyesser eylesin. Bizleri de afetlerden, belalardan hıfz-ı muhafaza eylesin.
Amin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.